Cenaze namazı nasıl kılınır? Cenaze namazının şartı niyettir. Bu niyetle mevtanın kadın veya erkek, kız çocuğu veya oğlan çocuğu olduğu tayin edilir. İmam olan zat, Allahü Teala'nın rızası için hazır olan cenaze namazını kılmaya ve o cenaze için dua etmeye niyet ederek namaza başlar. İmamete niyet etmesi gerekmez. Niyeti şöyle yapar. Allah için namaza, mevta için duaya, er kişi niyetine ya da Allah için namaza, mevta için duaya, hatun kişi niyetine ya da Allah için namaza, mevta için duaya, erkek çocuğu niyetine ya da Allah için namaza, mevta için duaya, kız çocuğu niyetine diyerek namaza başlar. Cemaatten her biri de aynı şekilde Allah için namaza, mevta için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine ya da Allah için namaza, mevta için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine ya da Allah için namaza, mevta için duaya, uydum hazır olan imama, erkek çocuğu niyetine ya da Allah için namaza, mevta için duaya, uydum hazır olan imama, kız çocuğu niyetine diyerek namaza başlar. Cemaat, cenazenin erkek mi, kadın mı, büyük mü, çocuk mu olduğunu bilmiyorsa o zaman üzerine imamın namaz kılacağı mevtaya, imamla beraber namaz kılmaya ve dua etmeye diyerek niyet eder. Cenaze namazının rükünleri kıyam ile tekbirdir. Sünnetleri de hamdü sena etmek, salatu selam getirmek, hem mevtaya hem de diğer Müslümanlara dua etmekten ibarettir. Namaz şöyle kılınır. Cenazeye karşı ve kıbleye yönelik olarak saf bağlanır, niyet edilir. İmam Allahu Ekber diyerek iftitah tekbirini alır ve ellerini bağlayarak namaza durur. Cemaat de içinden tekbir alarak imama uyar.
Bu tekbirin arkasından hem imam hem de cemaat içlerinden Sübhaneke'yi okurlar. Ancak Sübhaneke'yi okurken ve Teala ceddük cümlesinden sonra ve celle senâük cümlesini de ilave ederler. Sonra ellerini kaldırmaksızın Allahu Ekber diyerek imam sesli olarak ikinci tekbiri alır, cemaat de ellerini kaldırmaksızın sessizce tekbir alır. İmam ve cemaat sessizce içlerinden Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okurlar. Tekrar eller kaldırılmaksızın aynı şekilde Allahu Ekber diye üçüncü tekbir alınır. Bu defada mevtaya ve diğer bütün müminlere içinden sessizce dua edilir. Burada muayyen bir dua yoktur. Allahümme gfirli ve lil meyyiti ve lisairil müminine vel müminat veya Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin duaları yapılabilir. Yahut daha başka herhangi bir dua da olabilir. Bilmeyenler dua niyetine Fatiha suresini bile okuyabilirler. Bu duadan sonra yine eller kaldırılmadan Allahu Ekber denilip dördüncü defa tekbir alınır ve arkasından önce sağ tarafa sonra da sol tarafa imam yüksek sesle, cemaatte sessizce selam verirler. Her iki selam bittikten sonra da eller salıverilir. Böylece namaz tamamlanmış olur. Cenaze namazında Kur'an okumak caiz değildir. Ancak dua niyetiyle bazı ayetler okunabilir. Başlangıç tekbirinde imama yetişemeyen kimse sonraki tekbiri bekler ve onunla namaza girer. Cenaze musalladan kaldırılmadan da tekbirleri dörde tamamlar ve öyle selam verir.